Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba, İbrahim Hoca burada mı? Değerli Cumhuriyet Halk Partililer, değerli İstanbullular, bugün normal çalışma takvimimiz içerisinde İstanbul'da 52. büyük eylemimizi, 19 Mart darbesine hep birlikte direndiğimiz, İstanbul'un iradesine sahip çıktığımız, 15,5 milyon vatandaşımızın Türkiye'nin dört bir yanında 81 ilde, 973 ilçede 23 Mart günü oylarıyla adaylaştırdığı Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'na sahip çıktığımız ve Türkiye'nin gelecekteki iktidarına darbe yapanlara karşı Türkiye'yi iktidara taşıyan belediye başkanlarımıza, belediye bürokratlarımıza, onların kıymetli ailelerine sahip çıktığımız 52. mitingimizi yapacağımız bir gün için bugün İstanbul'daydık. Sabah 11'de rahmetli Ferdi Zeyrek kardeşimin evladı Nehir'i babasının mesleği olan, babasının mesleğini sürdürmeyi arzu ettiği Mimarlık Fakültesine kaydettirdik. Babasının gittiğimiz üniversitede her bir camdan Nehir'i selamlayan, bizleri selamlayan yüzlerce öğrenci, binlerce öğrenci, öğretim görevlisi Nehir'i yalnız bırakmadı. Nehir'in kayıtta babası yoktu. Ancak babasının çocukluk arkadaşı oradaydı. Ailesi olarak da hepiniz oradaydınız, Nehir'in arkasındaydınız. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biz Türkiye'nin en güçlü ailesiyiz. Arkamızdaki bina baba ocağıdır. Baba ocağı kimin kavgası olmaz. Baba ocağının bir tane sahibi var. Tapusu ona kayıtlı. O da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Onun koltuğunda Gazi Mustafa Kemal Atatürk Sivas Kongresi'ni Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci kongresi kabul eder ve Onun genel başkanlık koltuğunda oturan kişi olarak 83 tane makam odam var. Yani sarayların odaları, sayıları, makamlar, mevkiler, çoklu mevkiler, çoklu maaşlar konuşulur. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın 83 tane makam odası vardır. Bunlardan biri meclistedir. Biri Söğütözü'ndeki genel merkezimizdedir. 81 tanesi de 81 ildeki il başkanlığıdır. Burası Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten emanet aldığımız makamın temsil edildiği makam odalarından bir tanesidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı nerede görev yapar? Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı il başkanlığında, il binasında görev yapar ve genel başkana vekalet eder. Benim vekilim, adaşım, yoldaşınız Özgür Çelik'tir. Özgür Çelik İstanbul İl Başkanı olarak görevinin başındadır. Şimdi seçilmiş Cumhurbaşkanı adayımızı ve İstanbul'un seçilmiş belediye başkanını Silivri'de ziyarete gitmeden önce tüm Cumhuriyet Halk Partililer adına buraya il başkanımızı ziyarete geldim. Kendisiyle, yöneticilerimizle, milletvekillerimizle içinde bulunulan durumu değerlendirdik ve birazdan buradan ayrılacağım. Ardından da her birimiz görevimizin gereğini yapmaya devam edeceğiz. Dün alınan karar Asliye Hukuk Mahkemesi'nin hukuken ve siyaseten yok hükmünde olan, yetki gaspı olan ve kabul edilmesinin Türkiye'deki hukuk sistemi açısından da mümkün olmadığı bir karardır. Siyaseten bir siyasi partinin genel başkanını o ilde kimin temsil edeceğine o partinin üyeleri, onların seçtiği delegeler karar verirler. Bu karar bundan 2 yıl önce yapılan İstanbul İl Kongresi ile belirlenmiştir. Şimdi o İstanbul İl Kongresi'nin iradesine buraya atanmış bir darbe sürecini yöneten bir başsavcının kontrolünde bir hamle yapılmaktadır.
Yapılan iş Türkiye'deki hukuk sistemini allak bullak etmeyi göze alan, Türkiye'deki hukuk sistemini allak bullak etmeyi göze alan, bugün Türkiye'de usulüne göre yapılmış, itiraz süreleri geçmiş, varsa itirazlar karara bağlanmış, YSK kararıyla kesinleşmiş olan ya da ilçelerden verilen kesinleşmiş olan mazbataların her birini tartışmaya açan, asli hukuk mahkemelerinin her bir tanesini YSK'nın temyiz merciiymiş gibi değerlendiren ve Anayasa Mahkemesi'ne dahi başvurduğunuzda kanuna göre YSK'nın kararı kesindir, buna ben dahi bakamam diyen Anayasa Mahkemesi kararları ortadayken bir ilin onlarca asli hukuk mahkemesinden bir tanesinin kendinden önce yapılan onlarca başvuruyu başka başka mahkemeler reddetmişken, yetkim yok demişken bir yetki gaspı yapan bir mahkeme kararıyla karşı karşıyayız. Bu durumda bu kararı tanımamız, bu kararın görevlendirdiği kişilerin görevini meşru görmemiz, seçilmemiş birisini İstanbul İl Başkanı gibi kabul etmemiz en basitinden hem hukukun inkarı hem de siyasetin inkarı, seçimin inkarı, sandığın inkarı olur. Bu durumda elbette bu kararı tanımıyoruz ve il başkanımız ve yönetimi görevine devam ediyor. Ancak benim burada büyük bir memnuniyeti, büyük bir gururu sizlerle ve Türkiye ile paylaşmak isterim. Sabahın erken saatlerinden itibaren bana gelen, il başkanımıza gelen, bütün yöneticilerimize gelen onlarca yüzlerce telefon. Bugün İstanbul'da, İstanbul'un dört bir yerinde, noterlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçilmiş delegeleri ki dünkü mahkeme kararında dahi onların görevinin başında olduğu, il delegelerinin görevinin başında olduğu, iptal edilen genel merkez delegelerinden bahsetmiyorum. Kurultayda, Özgür Çelik'in seçildiği kurultayda oy kullanan delegelerin, görevinin başında olan delegelerin bugün noterde kuyrukta olduğunu görüyoruz. Ve bütün arkadaşlarımız İstanbul İl Başkanı'nın kim olduğuna biz karar verdik. O kongre sakatlandı diyorsanız doğrusunu 15 gün sonra görürsünüz. İrademizin arkasındayız diyerek olağanüstü kongre için noterde imza veriyorlar. Ancak bu imzayı verenler geçen seçimde Sayın Özgür Çelik'i destekleyen arkadaşlarımızın yanında Sayın Özgür Çelik'e destek vermeyen, o gün oy vermeyen, açıkça karşı listede olan, hatta orada görev talep eden arkadaşlar dahi bu hukuksuzluğun karşısında, partinin arkasında, Özgür Çelik'in arkasında noterde sıradadır. Birilerinin tarif etmeye çalıştığı gibi suni olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir ikilik vardır. Özgür Çelik'in seçimine şaibe karışmıştır. Şimdi o seçimi iptal ettik. Bunlar birbirine düşecek. O seçimin sonucu sakattır demeye çalışan kötücül akla karşı o seçimde değil ama bugün Özgür Çelik'in arkasındayım. İrademiz tertemizdir demektedirler.
Kayyumlar değil, özgür irade! Kayyumlar değil, özgür irade!
Herkes şunu bilsin ki, Cumhuriyet Halk Partisi'nin hangi görüşte olursa olsun geçmişte bugün il delegeleri noterde sıraya girip iradelerine, tertemiz iradelerine, tertemiz seçimlerine sahip çıkıyorlar ve merak edene önümüzdeki günlerde onların talebiyle yapılacak olağanüstü kongreyle İstanbul'un iradesi bir kez daha hatırlatılacak ve perçinlenecektir. Ben gerçek bir Cumhuriyet Halk Partililik duruşu gösteren, geçen kongrede karşı taraflarda yarışırken bugün kol kola önlü arkalı noter sıralarından fotoğraflarını yollayan ve burada partililik nasıl olur? Bu parti kendi kendisini nasıl yönetir? Dışarıdan gelen müdahalelere, saray planlarına, darbecilere, darbeyi sürdürenlere ve onun aparatlarına karşı bu duruşu gösteren her bir delegemizin hepiniz adına ayrı ayrı alnından öpüyorum.
Birisi de burada diyor.
Oy vermedim.
Oy vermedim, imzamı verdim diyor.
Veriyorum.
Bundan sonraki süreçte ne yapmaya devam ediyoruz? Bu hafta sonu aynı nasıl 23 Mart'ta Ekrem Başkan için sandık kurarken 4 gün önce 4 günlük gözaltı kararıyla bize o ön seçimi yaptırmayıp Ekrem İmamoğlu'nun adaylaşmasına engel olmaya çalışanlar bu hafta sonu tüm Türkiye'de tertemiz mahalle delege seçimleri bitecekken bu kararı alıp İstanbul'dan bir tartışma üretmeye çalıştılar. İstanbul'un mahalle delegeleri belirlenmiş 14 ilçemizin ilçe seçimi kararları ilgili ilçe seçim müdürlüklerince alınmış ve seçimlerinin günü bellidir ve gelecek haftadan itibaren ilçe başkanlıklarımız seçimlerini yaparak 2025 yılı kongre sürecini sürdüreceklerdir. Buna engel olmaya hiçbir Asliye Hukuk Mahkemesi'nin yetkisi yoktur. Bu yetki gaspını tanımıyoruz. Buna yönelik olarak da hukukçu arkadaşlarımız hazırlıklarını gece boyunca yaptılar. Bugün tüm hukuk yollarına yapılması gereken en titiz başvurular, itirazlar, gerekli müdahaleler yapılıyor. Bunun yanı sıra akan süreç ilçe seçim kurullarının ve Yüksek Seçim Kurulu'nun yetkisindedir. Bunun dışında bir yetki tanımlamasıyla Türkiye'de bugün elinde mazbatası olan kimse güvencede kalmaz. Bir başka Asliye Hukuk Mahkemesi döner herhangi bir siyasi partinin genel başkanının ya da belediye başkanlarına verilmiş, milletvekillerine verilmiş mazbataların, dahası Cumhurbaşkanlığı seçimini askıya alabilir, yerine kayyum heyeti atayabilir. Böyle bir yetki ne kanunlarda tanımlanmıştır, ne anayasaya uygundur. Anayasaya sahip çıkmaya, kanunlardan gelen yetkileriyle ilçe seçim kurullarının ve Yüksek Seçim Kurulu'nun kuralları, belirlediği kurallar dahilinde sürecimizi yönetmeye, bizi kimin yöneteceğine, ilçeleri kimin yöneteceğine, ili kimin yöneteceğine, partiyi kimin yöneteceğine Cumhuriyet Halk Partilileri olarak karar vermeye, irade koymaya devam ediyoruz. Bizi kimse bu yoldan alıkoyamaz.
Bugün yaşananlar bu da oldu dedirtecek. Buna da tenezzül ettiler dedirtecek bir tenezzül meselesidir. Tarihte buna tenezzül edenler tarihin sayfalarında bugün yaptıklarıyla, bundan medet ummalarıyla yer alacaklar. Sizler, bizler de 19 Mart'tan beri sürdürdüğümüz darbeye direnenler olarak, demokrasinin safında yer almış olarak tarihte yerimizi alacağız. Hepinize dün akşam sabaha kadar bu binaya sahip çıkan, bu binada uyuyan, bu binada nöbet tutan herkese teşekkür ediyorum. Milletvekilleri, parti meclis üyeleri, partimizin üyeleri bu binaya, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün baba evine sahip çıkmaya, oranın seçilmişlerine sahip çıkmaya devam edecekler. Devam ediyoruz. Ve ben buradan ayrılırken baba evini sizlere, partililerinize bir kez daha emanet ederken bugün akşam seçilmişlere saygı duyan, Atatürk'ün kurduğu cumhuriyete, onun getirdiği en önemli kazanım olan sandığa sahip çıkan, demokrasiye sahip çıkan bütün demokratları bugün akşam 20.30'da yapacağımız millet iradesine sahip çıkıyor mitingi için Zeytinburnu'na davet ediyorum. Toplanın arkadaşlar. Buradayız. Hiçbir yere gitmiyoruz. Hiçbir yere gitmiyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Bugün noterlerde iradesine sahip çıkan delegeleri yürekten alkışlıyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Cumhuriyet Halk Partisi var. Demokrasi bayrağını dalgalandırmaya, darbelere ve darbecilere direnmeye devam ediyoruz. Sağ olun, var olun. Evet başkanım. Evet.
Özgür eller, özgür Türkiye. Hiçbir zaman için bizi yenemeyecekler.
Tayyip CHP'yle uğraşana kadar açlarla uğraşsın. Türkiye batmış onlarla uğraşsın. Biz açız onlarla uğraşsın.